Ben bugün Aysel'e izin vereyim. Gelsin seninle otursun. Prensesimin canı sıkılmasın.
Ay yok, ben dışarı çıkacağım bugün baba.
Kesinlikle olmaz. Başın döner, bir şey olur. Daha toparlanmadın kızım.
İyiyim, iyiyim babaanne. Sadece küçücük acıyor. Onun dışında gayet iyiyim.
Bak şöyle yapalım. Bugün ana kız beraber çıkalım. Hı?
İşte de ben arkadaşlarımla buluşacaktım.
İyi tamam, ben Necati'yi göndereyim seninle. Şirketten başka bir araba isterim ben.
Aa, merdivenlerden düşen Aleyna Erdemli hastaneye kaldırıldı. Ne merdiveni, ne, ne alaka?
İşte baban çünkü hastanedekilere öyle tembih etti.
Ne deseydim kızım? Silahla vuruldu mu deseydim. Sonra magazinciler peşimizi bırakmasın.
Neydi o kadının adı? Sema mıydı? Ha, e mahkemeye çıktığı zaman öğrenmeyecekler mi sanki? Senden bir şey rica edeceğim. Emir'e söyle lütfen. Mahkeme günü ne zamansa bize de bildirsin. O kadın ceza alırken bizzat orada olmak istiyor. Az kalsın bebeğimi öldürüyordu vicdansız.
Ya bu kadın çok da kin tutulacak bir kadın değil aslında. Gerçekten. Kocası intihar ettikten sonra kafa gitmiş. Ben biraz araştırttım Emre. Tedavi görüyormuş.
Ya şimdi hapse girecek. Bir şey yaparsa kendine.
Olabilir. Düşünsenize. Bir ayda koskoca aile puf.
Öyle bir şey olabilir mi? Gerçekten kendine zarar verir mi orada?
Aleyna acıma o kadına. Herkese acınmaz kızım. Ayrıca olay senden benden çıktı. Onun ne olacağına mahkeme karar verecek artık.
Yani Aleyna şikayetini geri çekerse tabii ceza almayabilir.
Öyle bir şey olmayacak Aziz. Aleyna şikayetini geri çekmeyecek.
Tabii canım. Yani bence de yapmasın. Kadın hapse girsin. Orada kendini öldürsün. Vallahi umurumda bile olmaz.
Nasıl umurumuzda olmaz? İnsan canı bu. Ben böyle bir vebalin altında kalamam. Gerçekten şikayetimi geri çekeceğim.
Aleyna kadının yaptığı yanına kar mı kalsın kızım? Ha? Ondan sonra bıçağı çeksin gelsin burada bizi mi doğrasın?
Amma abarttın Meral ya. Ya ben kadını tanıyorum, tanıştım kadınla, gayet hanımefendi bir kadın. Herhalde cinnet anına denk geldi.
Herhalde.
Yok. Bu arada ben asla affetmem. Yani prensesime zarar vermiş mümkün değil ama şimdi Aleyna'nın da vicdanı sızlıyorsa, böyle istiyorsa bize ne demek düşer ya? Ama bırakın Allah'ından bulsun işte, ne diyelim yani.
Anneciğim yapamam. Yani ben böyle bir şeyin vebaliyle yaşayamam.
Buyurun.
Begüm, solgun mu görüyorum kız ben seni? Ne oldu? Nefise Hanım akşam ifadeni mi aldı? Ee, tabii silahlı insanı içeri almak büyük suç.
İyi seni kovmadılar kız. Ne yaptın? Yalvardın mı?
Ben özrümü diledim. Nefise Hanım da kabul etti. Meral Hanım bekliyorsanız çağırayım. Şurada bekleyebilirsiniz.
Seni görmeye gelmedik ya.
<laughs> Nefise okşamış bunu bir de belli.
Ben Meral Erdemli. Dün konuşmamız yarıda kaldı. Mailde yazdığın o iğrenç iftiralar hakkında konuşacağız seninle.
Ben mail filan atmadım diyorum. Asıl siz iftira atıyorsunuz.
Yüz yüze konuşalım. Hı hı. Bugün müsait misin? Kaçta? Tamam. Ben gelirim oraya.
Meral Hanım, teyze kızınız geldi.
Tamam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kaynanan Begüm'ü fırçalamış, pırıl pırıl olmuş kız.
Ha, dün akşam çekti kenara konuştu, evet.
E niye kovmadınız? Ben bu evin hanımı olsam bir dakika durmaz kovardım.
Sen benim yerimde olamazsın Nihal'cim.
Aleyna nerede? Uyuyor mu? Ay büyük korku atlattı çocuğum.
Yok canım, çoktan çıktı, arkadaşıyla buluşacakmış.
Kız sen nasıl anasın Meral? Ameliyatlı çocuk salınır mı ya?
Ay anne, açık kalp ameliyatı oldu sanki. Abartma, sıyırdı geçti bir şey yok.
Kahve içersiniz değil mi?
İçeriz içeriz. Kız sana ne anlatacağım? Nihal'e kısmet çıktı.
Ya gülmesene be.
Ay ne gülüm kız.
Hı, tamam tamam. Burada duralım. Ee, ben kendim taksiyle dönerim. Seni beklemene gerek yok.
Peki Aleyna Hanım.
Teşekkür ederim.
Selam, hoş geldin.
Hoş buldum. Saçını kestirmişsin.
Evet. Bazı şeyleri değiştirmek istiyorum da. Önce kendimle başlayayım dedim. Değişiklik iyidir.
Yakışmış.
Teşekkür ederim.
Senin de kıyafetin çok yakışmış.
Teşekkürler.
Ama bayağı ince. Sen burada böyle üşürsün. Biz başka bir yere gidelim.
Üşümem. Bak hava çok güzel. Güneş de öyle.
Bir şey soracağım. Siz kadınlar neden sıkı giyinmezsiniz? Kesin bizi denemek için değil mi? Kesin. Bakalım titremeye başladığım zaman ceketini çıkarıp verecek mi?
Verecek misin?
Hayır. Şaka şaka. Tabii ki vereceğim. Daha ilk sınavdan kalmak istemem. Acıtmıyorum değil mi?
Yok, acımıyor. Anlat bakalım. Bana ne söyleyecektin hastanede?
Aleyna, ben sana yalan söyledim.
Bir de beni suçlu çıkardılar. Kız göz var, nizam var. Senin oğlunun Nihal evlenir mi ya?
Ya niye bu kadar tepki gösteriyorsun Berrin? Sonuçta Nihal'le yaşıtlar, aynı mahallede oturuyorlar. Oğlanın işi de varmış.
Kız iş dediğinde şirkette çaycı.
Olsun. Yanlış anlama Nihal'cığım ama Nihal de sonuçta bir doktor falan değil yani. Talipleri de ona göre olacak. Öyle değil mi?
Ya sen de benim gibiydin, unuttun mu? Ama gittin bak Aziz Erdemli ile evlendin. Yani ben niye daha azına yetineyim ki?
Şimdi çocuğum Aziz Erdemli'den bir tane var. Yani ben istemiyorum patron falan olsun. Genel müdür olsa da kafi.
Neyse canım, kendi bileceği iş. Sonuçta pişman olmasın da reddettiğine. Benim çıkmam lazım Berrincim.
Nihal de Osman Bey'e iş görüşmesine gidecek. Onu da atıver teyzesi.
Ama bana ters düşüyor. Hadi canım, görüşürüz.
Hadi güle güle tatlım.
Görüşürüz.
Hadi kalk.
Hadi. Sonuçta Nihal de doktor değilmiş. Kendi sanki atom insanı. Ne kadar gıcık oldum ya.
Az kaldı az.
Neye?
Dolmuşa geç kalıyoruz. Hadi acele et. Kaçırmayalım bari.
Kısırı da yiyemedik.